Kerim abimden Allah razı olsun. Ee, gerçekten Uğur kardeşimden, Yusuf kardeşimden, gerçekten herkesten, gençlerimizden Rabbim razı olsun. Abimiz de bugün bizi ziyaret etti. Gerçekten Allah'ın bizi gerçekten sevdiğine inanıyorum. Eğer bizi Allah sevmeseydi Pınar ablamızla bir vesile edip de onun bugün evinde Kur'an okuyacağımızı bilmiyorduk. Gece on ikide ablamızı gördük yolda. Kadir abi dedi, gelir misin? Ben dedim ki sevinirim. Allah için okunur tabi. Allah'ın rızası budur. Peki Allah bizi günah işlemeyelim diye burada topladı. Kur'an'la, ilimle nasip oldu. Ablalarımız geldi. Allah'ından da Rabbim razı olsun. Sırf Allah rızası için gelenlere Rabbim merhamet edermiş. Sağ olsun kardeşlerim, Yusuf abimi de bugün çağırdık, geldi Hacı Kadın Camisi'nden. Allah razı olsun kardeşlerimiz geldi. Kerim abimden, Uğur abimden, Arafat abimden, Yakup abimden. Gerçekten her zaman çağırdığın zaman hiç demiyorlar gelmiyorum. Kadir abi sen al diyorlar. Onların sayesinde kablarımız, kardeşlerimiz, kız küçük kardeşlerimiz Kur'an'ı bizim Deli Kadir Sümbül Efendi izliyorlar. Oradan takip edenler de var. Çok talebelerimiz var. üç yüz seksen dört tane talebelerimiz var. Geri kalanlar bakın, o kadar kalanlar şu kadar. Nedir biliyor musun? Demek biz buraya düşüyorsak anlayın ki kıyametin alametlerinden biridir. Bir Müslüman Kur'an'dan, camiden kaçıyorsa Allah ki kıyamet yaklaşıyor. Gençler namazı Kur'an'a bırakıyorsa kıyamet yaklaşıyor demektir. Allah burada Pınar ablamdan önce razı olsun. Bizleri davet etti. Ne mutlu ki onun evine geldik, Kur'an okuduk. Haftaya da bir ablamız Yedikule'de, Arap kuyusunda, oraya gideceğiz. Allah sevdiği kuluna gerçekten Kur'an nasip ediyor. Kur'an gece ablamızı cuma akşamı geziyoruz. Kadir dedi ya ben niyet ettim, ev aldım. Kur'an okur musun? Vallahi dedim ben okuyorum. Allah bizlere nasip etmiş, okuyacağız. Bu nefes bizim değil. Bu beden bizim değil. Allah'ın bize verdiği lütftur. Ses de Allah'ın, nefis de her şey onun. Onun varken gençken değerlendirin. Bak Yusuf kardeşime ne güzel. Kur'an'la gidiyor. Kendi eğitimini veriyor. Çok seviyor Kur'an okumayı. Mikrofonu eline verdi mi Allah Allah diyor. Herkes böyle olsun arkadaşlar. Şimdi dediğim noktadır. Allah razı olsun bütün burada gerçekten Kur'an'a gelen kardeşlerimden Rabbim razı olsun. Bizi çağırandan da bunu vesileden de Pınar ablamız da Allah onun ne sıkıntısı varsa Rabbim çözmeyi nasip etsin. Bizleri canlı yayında izleyenlere de burada dua ediyoruz, bunu bilsinler. O yüzden önemli olan Allah'ın rızası. Allah bize bu nefesi vermiş. Bu bizim ses. Allah bize lütfetsin. Herkes diyorum ya, bazı insan namaz kılamıyor, Kur'an okumuyor. Bize nasip etmiş. Şu Yusuf'a nasip etmiş, Kerim abimize, Arafat abimize, Yakup abimize. Bu iş nasip işi arkadaş. Allah sevdiğini namaz kıldırır. Nasibin yoksa camiye gidemezsin. Nasibin yoksa Kur'an okuyamazsın.
Döndüğünüz zaman isterseniz ne yaparsanız yapın, sadaka da zekat da nasip işi. Adamın biri diyor ya Kadir abi ben diyor sadaka vereceğim nasip olmuyor. Allah istemiyorsa senin paranı almaz. Sen haram istiyorsan Allah sana nasip etmiyor. Adam diyor Kur'an okuyor, namaz kılıyor, içki içiyor. Allah seni almaz. Bizleri Allah sevdi, Pınar ablamızı nesile etti. Yolda geliyoruz, cuma günü öyle kafamız karışık böyle böyle. Ya denize gideceğiz diyoruz gece. Pınar ablamız diyor ki Kadir ya ben seni hep görüyorum da nasip olmuyor. Okur musun? Allah dedim zaten burada, bizim burada söz vermemizi istiyor. Biz geleceğiz abla dedik.
Allah razı olsun.
Bu insanlar her şeyini bıraktı. Bugün pazar ha. İnsanlar geziyor, çıkma yasağı yalan. Ben söyleyeyim size. Gidin bakın gençler top oynuyor. Hepsinin nargile, içkiye. Ne oldu bu gençlere bilmiyorum. Ümmeti Muhammed kötü. Yani bu korona hak ettik. Kul azdı, Allah halak etti. Bu biz de yaptık. Namaz yok, Kur'an yok. İnsan namaz kılıyor, Allah'a karıştırıyor, ticarete vurmuş. Ya şu Kur'an, şu Kur'an'ı bile ticarete vuranlar var. Hocayım diyor, beş dakika adam dört milyar maaş alıyor, ben okurum diyor dört yüz lira. Allah'ın ayetini yapanlar Allah halak etsin. Allah sesi vermiş niye? Okusun, Allah'ın rızası. Eğer bir adamda Allah korkusu yoksa Allah'ın ayetini satıp Kur'an okuyorsa okumaz. Onun ruhuna gitmez. Desin ki ya hocam benim hiçbir şey istemiyorum. Bana sordular borcum ne kadar? Borcun çok büyük. Bana dua et, en büyük para bu. Vallahi ki sizin gelmeniz var ya, bütün ölmüş dedeniz, amcanız, doğmamış bebeğinizin bile öldüğü zaman onun ruhuna gidermiş. Burada otursa amin dese her durduğu dakika yüz kat şehit. Her durduğu sokakta gitsen, küfür etse biri duysan şahit olacaksın. Onun gitsen kul hakkı yiyeceksin. Allah kul hakkları cehenneme sokuyor arkadaş. Kul hakkı, küfür, İçki, zina, birbirini yalandan takke takıyor, namaz kılıyor. Bunlar çok kötü bir şey. Allah bizleri kul hakkından uzak etsin. Adaleti olmayan imanı da olmaz. Adalet çok önemli arkadaşım. O yüzden bu kardeşlerimden yine söylüyorum, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Şimdiye kadar dört yüz tane evde Kur'an okudular. Vallahi ki billahi bir gün demediler ya Kadir abi ben gelmiyorum. Çünkü ben geçen hafta dediler, bir ablaya gittik, Nermin ablaya. Dedi ki ya Kadir okur musun? Teyze baktım böyle nurlu salavat çekiyor. Aldık dedim. Ya dedim hafız ne diyorsun? Dedi Kerim abi al. Ay, Ahmet dedim. Aldık. Niye? Bizi Allah sevdi ki bu Kur'an nasip etmiş. Sevmeseydi gelir burada toplar mıydı Allah? Yine hadi günah işlerdik. Orada küfür ediyor, orada içki içiyor. Bak arkadaş, kıyamet alametleri bunlar. Gençler bozuluyor. Hep bakın internetlerde küfürler, izah. Haşa ya, on üç yaşında çocuk Allah'a küfür etti, beni öldürüyordum ya. Vallahi P U B G'ye dalmış. Ya arkadaş kendine gel lan, bu oyun kafirin tuzağı bu. Niye? Kur'an okumasın. İçki içsin, satsın, haram içsin. Kendi arkadaş mal geçici, mülye. Bakın insanlar ölmüş üç metre kefen, o da böcek alıyor arkadaş. Böcekler yiyor, bitiyor. Kimse kimseyi kurtaramıyor.
Allah diyor ki kul sadece bir şey burada. Ameli varsa amel nedir? Kur'an'dır, namazdır, Allah için infak etmiştir, sevmiştir. Ramazan niye geliyor ki? Bir ay, on bir ay günah işliyorsun. Allah bir ay diyor ki hani tövbe ederlerse cennet kapısını açıyor. Cennet kapısı ne zaman açacak biliyor musunuz? Ayın on üçünde Recep ayı Allah'ın ayı açılacak. Yok mu isteyen? Birinci gün oruç tutun. Tutamıyorsanız ekmek dağıtın. Hiçbir şey yapamıyorsanız açın salavat çekin. Ulan hiç de bir şey yapamıyorsanız yatın. Günaha girmeyin, çıkmayın o gün. Bari de ki bugün Allah'ın günü. Allah'ın ayı üç aylardan Recep ayı Allah'ın ayı. Şaban ayı Peygamber Efendimiz bugün Ayşe Hanımız diyorlar ki ya Resulallah biz sandık ki seni üç ayda orucu bırakmayacak sandık. Öyle bir oruç diyormuş üç aylarda. Ayşe Hanımız diyor ki sanki Allah Resulü bırakmayacakmış gibi üç ay tutacakmış gibi. Üç ay tutarmış gibi tutuyormuş ama ne yapıyor Allah Resulü? Üç, üç gün tutuyor, bir gün bırakıyor. Biz dedik ki sana Resulallah sanki hiç bırakmayacakmış gibi. Recep ayındaki yapılanlar günahlar bine katlanır. Recep ayındaki yapılan salavatlar bine katlanır. Günah aynı ha. Bak sevapla aynı. O yüzden ayın on üçünde üç aylardan Recep ayı Peygamber Efendimizin işte ona vahiy gelen ayın yirmi yedisidir. Vahiy inmiş. Ekra bismi rabbik. Allah'ın adı okuy. O gün geldi. Recep ayın yirmi yedisinde çok önemli. Araştırın. on üçünde başlayacak, bir elinize yazın. Hiç oruç tutamazsanız Recep'in yirmi yedisi Miraç kandili dedikleri Peygamber Efendimiz tahiyyatı oradan gelmedi. Selam ne yapıyor? Meleklere selam veriyor. Kur'an'da tahiyyatı yok. Nar-ı şerif yok. Araştırın. Allah Resulü selam veriyor. Yedi kaç Miraç'ta iniyor. Meleklere selam veriyor, gidiyor. O yüzden tahiyyatü selamı sağa sola verdiğimiz odur. O yüzden size müjdeliyorum. Dediğim gibi ayın on üçünde Recep ayına giriyoruz. Allah'ın ayı, herkes çeksin. Ya ben bugün Allah için ne yaptım? Ne günah işledim? Bak güneş bile çıkıyor, iki rekat namaz kılıyor. Niye? Araştırın. Diyor ki Allah'ım diyor ben kulunu yakayım mı? Kılıyor iki rekat. O bile iki rekat namaz kılıyor. Bizler yirmi dört saat günah işliyoruz. Ulan Allah'a yarın bugün çekeceksin. Kabir melekleri gelecek, Izrail gelecek. Allah'ın huzuruna nasıl çıkacağız? Günahlarla, küfürlerle, zinalarla. Hep ne istedi biliyor musun? Nefsi. Hep ben alayım, ben yiyeyim. Gidin bakın bir şey de alsınlar. Bir tane almaz. Gözü doymaz insan o. Yüz tane alır. Ulan bir tane al. Başkası rızkını alma. Allah sana bir tane nasip ediyor. Yok adam diyor bedava ya diyor, alıyor. Nefsimiz böyle hep çalmak ister, içmek ister, küfür etmek ister. O yüzden dönün arkanıza, küfür ettikten sonra tövbe estağfirullah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bak ne diyor? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Allah'ım şeytanın şerrinden sana sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman olan Allah'ın adıyla. Rabbim diyor ki adıyla. Sen diyor besmele çek, akşam işin zorlaşmaz, kolaylaştırır. Her bir şeyde besmele çekin. Girmeseniz ne olur biliyor musun? Şeytanlar, cinler sizinle. Elbise bile siz. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çekerseniz Hiç kimse sizinle girilmez. Cinler elbiseyi giydiğinde besmele çekmeyince onlar da sizinle girer. Bismillah deyin, gerisine karışmayın. Rahman olan Allah'ın adıyla. Selam, selamın dua olduğunu bilen var mı? Mesela selam duadır. Peygamber Efendimiz selamın dua olduğunu kimse bilmiyor. Şimdi birisi geldi. Esselamu aleyküm dedi bana. Ben ne dedim biliyor musun? Aleyküm ve selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın rahmeti bereketi senin üzerine olsun. Allah'ın rahmeti bereketi üzerine ona. Allah halak eder mi? Etmez. Ne dedim? Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Senin de Allah'ın rahmeti bereketi senin de üzerine olsun dedim. Ya Allah dedi artık ben o benim. Kim oldu? Allah onu korudu. Melekleriyle. Selam aldım. Ben dua ettim. Dua edin. Selam verin birbirinize. Utanmayın. Kadın da olsa verin lan. Ama bizimkiler işte verilir mi? Adam Allah'ın selamı dalga geçiyor. Aleyke. Olur mu? Günahsın günah. Allah'ın selamı bereket ve duadır. Yüz kişiye kim diyor selam verirse günde yüz kişiye. Kafir de olsa ya selam ver. Esselamu aleyküm. Korkma, utanmayın. Kadın kadına verir, erkek erkeğe versin. Esselamu aleyküm'ün yüz tane yaptın ya, ona diyor yüz tane selamda yüz tane şehit sevabı verdi. Girdim bir eve. Annene esselamu aleyküm anne. Baba esselamu aleyküm. Beş tane kaptın duayı. Aleyküm ve selam rahmetullah ve selamı verdin, o almadı. Diyelim selam verdin, adam almadı. Şöyle yapın. Aleyküm ve selam rahmetullah. Dedi ki kulum almadı, ben de onun başına bela veririm. Ne yaptın? Selamı geri alacaksın. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Selam almıyorsa duayı kendine çevir. Allah duayı almak için bacağı kırılmış. Selamı geri çevireni direkt halak olmuştur. İşte o yüzden şimdi dediğim gibi Kerim abimiz bir güzel e, dualarla bitireceğiz. E, güzel kardeş Yusuf abiden de e, altı tane süre, Kerim abiden üç tane. E, Uğur abi sağ olsun, zaten o Kur'an'da değil, o oyunda. Onun kafası böyle. Ona bir şey diyemiyoruz artık. O P U B G ile kafayı yemiş. İslah İslam. Tamam kardeşim, şimdi Allah'ın rahmeti bereketi üzerinde olsun. Allah rızası için Pınar